Bittiyse kapa kapa falına bakacağım.
Aman aman sen bakma falıma oğluma. Böyle iyi.
Ya kapa bakacağım.
Gençler, ne yapıyorsunuz?
Baba sohbetteyiz işte.
Aa, iyi iyi, Yılmaz oğlum. Hadi oğlum camiye, Hicabi'nin vaazı var.
Tamam baba.
Hadi. Murat komiserim, sizi de bekleriz.
Vallahi iyi olur. Hicabi'nin vaazını da çok methettiler. Dinlemek bugüne kısmetmiş meğer.
Hicabi candır ya, Hicabi candır. E hadi çıkalım, abdesti camide alırız. Aa, Zeynep kızım, biz camiye gidiyoruz vaaz dinlemeye. Sen de gel.
Efendim benim...
Babacığım, Zeynep Hanım'ın bir programı, bir işi olabilir. Rahatsız etmeyelim istersen.
Evet, benim bir işim var.
Ya sana ne? Sen ne karışıyorsun? Allah Allah! Bırak gelsin kızcağız. Hicabi'nin vaazından neden mahrum kalsın ki? Değil mi kızım? Neyse. Biz ondan çıkalım, siz beraber gelirsiniz. Ha bu arada yolda gelirken şu nikah tarihini de bir kararlaştırın, tamam mı?
Nasıl?
Artık gerisi size kalmış. Hadi. <clears throat>
Ne bakıyorsun?
Ne bakacağım sana be?
Ben gidip bir üstümü değiştireyim.
Hep bir zahmet değiştir. Yoksa çarpılacağız camide.
Şimdi ben sana bir tane çarparım. Hadi gidelim. Ne var? Çok mu beğendin?
Eksik bir şey var sanki.
Ne eksik? Abdestimi bile aldım.
Eşarbın nerede? Tabii. Namazda gözü olmayanın kulağı ezanda olmazmış derler.
Arkamdan konuşma. Tamam mı? Oldu mu?
Oldu. Tamam. Da dövseydin bari.
Merak etme, yakında onu da yapacağım.
Bu hakikaten arıza ya.
Kimsiniz lan siz? Ne işiniz var burada?
Efendim, iyice baktım. Depoda başka kimse yok.
Güzel.
Efendim, size hep sadık kaldım ben. Ne olur beni öldürmeyin.
Polisler buraya geldiğinde seni o yerdeki adamlardan sanacaklar. Onlara bu gece saat 10'da Eminönü Tarihi Çarşı'da olduğumu söyleyeceksin.